Evet arkadaşlar, sabahın beş buçuğu. Feribot iskelesine doğru gidiyorum. Umarım devrilmeyiz. Terminal böyle bir yer. Yine yağmura yakalandık. Ee, vapurumuz şu sanırım. Şu Atienza Interior Island yazıyor. Oradakine bineceğim. Yaklaşık bir saat yirmi dakika sonra kalkacak. Biletin üzerinde iki saat önceden gelin diyordu. O yüzden ee, biraz erken olsa da geldim. Şimdi şuradan yemeğimi yiyeyim. Sağ olsun otel böyle breakfast box gibi bir şey hazırladı bana. Tost ve yumurta yapmışlar. Allah razı olsun. Binanın içine girdim. E, şuradan da terminal fee ödeniyor. yirmi peso. O olmadan binemiyorsunuz. Şimdi şuradan bir yerden içeriye girip e, vapurun kalkmasını bekleyeceğim. Bekleme odası da böyle bir yer arkadaşlar. Dediğim gibi terminal fee'yi ödedikten sonra buraya geliyorsunuz. Buradan da şeyi bekliyorsunuz. Vapuru bekliyorsunuz. Arkadaşlar merhaba. E, El Nido'ya vardım. Gemimiz buydu. Yolculuk toplam beş buçuk saat sürdü. Biletin üzerinde dört dört buçuk saat arası süreceği yazıyordu ama tam olarak beş buçuk saat sürdü. Yani beş buçuk saatte tam olarak buraya yanaştık ve indik. Şimdi otele gidip biraz dinleneceğim. Bugün böyle etrafı keşfetmekle ve tur araştırmakla geçer. Yarın ve ondan sonraki gün muhtemelen birkaç tane tur alternatifi belirleyip birine veya ikisine katılacağım. El Nido'dan herkese günaydın. Bugün El Nido'daki dört turdan biri olan Tur A'ya katılacağım. Bir yarım saat sonra falan rehber gelecek. Kahvaltı ineceğim ben de birazdan. Önce kaldığım yeri göstereyim. Şöyle bir odam var. Şurası balkonu. Şöyle etraf bu şekilde. Hava diğer yerlerin aksine biraz daha ılık gibi. Güzel. E, ama yine de tabii çok nem var. E, şimdi vakit kaybetmeden aşağıya inelim bakalım. Ondan sonra da size gezdiğimiz, gittiğimiz, yüzdüğümüz yerleri göstereyim. O zaman haydi bakalım. Bakın arkadaşlar, Tur A dedikleri bu. Big Lagoon, Seven Commando Beach, Secret Lagoon, Payong Payong Beach ve Shimizu Island. Burada yazanlara çevre vergisi vesaire girişler de ekleniyor. Toplamda bu tur aslında bin sekiz yüz, indirimle bin altı yüze aldım. Şöyle tur B var. Şöyle D ve C. Yarın da şuna katılmayı düşünüyorum, C'ye.
Rehberimiz geldi. Bizi şöyle sahile doğru yürütüyor. Bu arkadaki de bizim grup. Biraz geç başladık ama yaklaşık kırk beş dakika geç başladık. Bakalım. Normal diyor ama. Evet, şu an geldiğimiz nokta El Nido Beach. Bakın burada bütün insanlar turların kalkmasını bekliyorlar. Şuradan bir tanesine bineceğiz. Ondan sonra da böyle açılıp adaları gezeceğiz. Ve diğer gezilecek yerleri göreceğiz. Evet, bizim teknemiz yanaşıyor arkadaşlar. İsmi Sea Teban.
Pag yan, naputol. Ah. Ito lang ben sa Ken.
Evet arkadaşlar, şu an geldiğimiz yer Seven Commandos Beach. Bakın şurada da yazıyor. Böyle bir yer. Şöyle genel bir görüntüsünü göstereyim. Bir sürü kokonat düşmeye hazır. O yüzden kafalara dikkat. Gördüğüm kadarıyla bayağı kalabalık burası. Bir de bizim tur geç gelince buraya yanaşma sorunu ortaya çıktı. Yani bir on beş yirmi dakikada ancak yanaşabildi. Şimdi şöyle tekneler burada demirliyor. İnsanlar da bu tarafta yüzüyor. Böyle bir plaj. Bayağı güzel. Denizin rengi de çok güzel, temiz. Şu ileride daha net gözüküyor. Güzel. Burada bir yarım saat geçireceğiz. Ondan sonra e, bir sonraki destinasyonumuza geçeceğiz. Su gerçekten inanılmaz temiz. E, bir de şu dış taraftan göstereyim size nasıl bir yer. Gayet güzel. Küçük bir plaj ama kalabalık. Yine de etrafı görünce insanın böyle içi açılıyor tabii ki. Şu kokonatlardan bir tane almak istiyorum ama böyle. Şimdi su altına bir bakalım ne var ne yok.
Arkadaşlar nasıl ama? Gerçekten müthiş ya bu. Herhalde Coron'dakinden daha iyiydi. Ee, çok fazla balık çeşitliliği, mercan çeşitliliği var. Gerçekten inanılmaz. Ee, o yüzden çok fazla konuşmayacağım. Sadece gittiğim yerlerde size su altını göstereceğim. Arkadaşlar burası da Miniloc Resort diye geçiyormuş. Geceliği bin dolarmış. Hep balayı çiftleri için uygun olan bir yermiş. Bakın burası da Secret Lagoon dedikleri yer. Şimdi burada biraz yüzeceğiz. Denizin berraklığına bakar mısınız ya? Vay, kokonatçı abimiz. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Güzel servis. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bizde. O zaman haydi atlayalım.
Bizim dayı burada gene. Bakın Secret Lagoon şu yüzden. Şurada bir tane delik var. Ee, oradan geçiliyor diğer tarafa. O kısım Secret Lagoon oluyor. Şimdi oraya doğru bakalım. Evet, buradan geçebilecek miyiz bakalım.
Welcome to the Secret Lagoon.
Evet, işte burası. Wow. Suyun berraklığı mükemmel gerçekten ya. Baksanıza şuraya. Şimdi tekrar tekneye geçip diğer noktaya gidiyoruz. Big Lagoon sanırım. Evet, kokonatçı abiden de kokonatımızı aldık. Evet, şimdi böyle bir yere geldik. Burası da e, üçüncü noktamız. E, gördüğünüz gibi bir sürü mercan kayalıkları var. E, şanslıysak deniz kaplumbağası da görebilirmişiz. Evet, e, bir iki tane papağan balığı gördüm. Büyük mavi olanlar. E, şimdi dalalım bakalım nasılmış.
Evet arkadaşlar, yemek molası verdik şimdi. Böyle bir yere geldik. Burada demirledi. Bu tarafta da böyle bir koy gibi bir yer var. Şimdi şurada masalardan birine oturacağız. Ondan sonra da yemek faslı. Değişik değişik kayalar var burada. Bakın bu geldiğimiz yerin adı da Payong Payong Beach'miş. Yemek molamızı burada vereceğiz. Vallahi insan buralarda yaşlanmaz ya. Şimdi bakalım yemeğimizde neler varmış.
Alright.
Balık, karides, yengeç karışık.
Ma'am, sir, come here. From Port Barton, Manila, Philippines, Palawan.
Bu peynir gibi bir şey. Meyvemiz var.
Taga Palawan sana.
Sarı karpuz, ananas, yine karides, pilav,
From Palawan, El Nido.
biftek ve tavuk. Ve içecekler. Böyle.
Sorry.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi de bitirdik. Vallahi yemeği gördünüz. Yengeç vardı, karides vardı, balık vardı. Diğer e, et çeşitleri vardı. Güzel bir yemekti, doyurucuydu. Yani şu tura verdiğim para e, yirmi beş dolar civarı. Aynen yirmi beş dolar tuttu tam. Yani normalde sadece yemek o kadar tutar. O yüzden e, turlar uygun bence.
Ve çoğu da birbirine benzer yani. Şey yapmaya da gerek yok. Ee, kafa patlatmaya gerek yok. Çoğu tur birbirinin aynısı zaten. Evet arkadaşlar, son noktamız da burası. Burada e, önce öbür tarafa gittik. Şuradaki kısmı. Orada sadece Big Lagoon dedikleri yer var. Orada sadece kayaking yapılabiliyor. O yüzden e, kalabalık olduğu için şimdi bu tarafa geldik. Biraz yan tarafa. Burada işte e, snorkelle dalış, dalış yapacağız. E, burada biraz yüzeceğim. Zaten buradan sonra işte kayak olacak. O kısma ben gitmeyeceğim. E, merak edenler için e, fiyatı da üç yüz pesoymuş. Bir şey değil aslında da. Yani yüzmek varken e, kayak bana mantıksız geldi. O yüzden yapmayacağım ben. Şurada biraz takılırım. Ondan sonra da günü tamamlayacağız. Şöyle biraz takılayım burada. Ondan sonra da günü bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.